Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Eğer canınız lahmacun çektiyse veya evinizde yemek yoksa, çok acıktıysanız pratik mi pratik, harika lezzetli bir tarif ile geldim. Lahmacun böreği. Börek ama tadı aynı lahmacuna benziyor. İnanın yani lahmacunu size aratmayacaktır. Canınızın çektiği o lahmacunu size tattıracaktır. Gerekli olan malzememiz sadece lahmacun iç hazırlıyoruz ve 3 tane yufkaya ihtiyacımız var. Yufkalardan bir tanesini bu şekilde yağlı kağıdın üstüne iyice yayıp bir bardak süt, yarım su bardağı yağ ve bir tane yumurta kırdığım harcı böyle üstüne gezdiriyorum. Daha sonra üstüne diğer yufkayı ekliyorum. Bu harçtan tekrar onun üstüne gezdireceğim. En son 3. yufkayı da ekliyorum. Üstüne yağ gezdiriyorum ve daha sonra kenarlardan katlamaya başlıyorum. Bu şekilde kenarlarından katlayıp düz bir zemin elde edeceğim. Daha sonra hazırladığım kıymanın harcını üzerinde hiç yer kalmayacak şekilde tamamen kaplayana kadar yayacağım. Tüm harcımı yaydıktan sonra önceden ısıttığım 200 derecelik fırında iyice üstü kızarana kadar bu şekilde pişirdim. Birbirini tutması için sıcakken rulo yapmak gerekiyor fakat ben burada yapamadım çünkü ellerim yandı. O yüzden temiz bir havlu alıp havlu yardımıyla sıkı sıkı sararak rulo şekline getirip daha sonra keserek servis ettim. Yanına da harika bir ayran yaptığınızda hem sizin için hem çocuklarınız için içinde ne olduğunu bildiğiniz sağlıklı bir lahmacun hazırlamış oluyoruz. En azından içinde ne olduğunu biliyoruz. Dışarıdan aldığımız gibi değil. Ben bu şekilde yapıp hazırlayıp çocuklarıma güvenle yedirebiliyorum. Normal lahmacunlar gibi dışı çıtır çıtır, içi yumuşacık. Bu lezzeti eminim siz de çocuklarınız da tüm sevdikleriniz de çok beğeneceksiniz ve mutlaka yapmayı tekrar tekrar isteyeceksiniz. Eğer yaparsanız, beğenirseniz, yorumlarda bana bildirirseniz çok mutlu olurum. Lütfen bana destek olmak için abone olmayı unutmayın. Arkadaşlarınızla paylaşıp zil tuşuna da basarsanız ilk videolardan siz haberdar olursunuz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.